Antik Roma, insanlık tarihinin seyrini değiştiren icatlarla tanınan en ünlü medeniyetlerden biridir. Ancak birçok durumda Roma icadı, zaten var olan teknolojide değişiklikler getiren bir yenilik olarak daha doğru bir şekilde tanımlanabilir. Bu videoda, Antik Roma'nın mühendislik ve mimaride büyük ilerlemelere yol açan beş ana icadını göreceğiz. birinci. Yollar ve otobanlar. Roma yolları, Roma İmparatorluğu'nun yükselişinde kritik bir rol oynadı. Yaklaşık yedi yüz yıllık bir dönemde, Akdeniz Havzası ve Avrupa genelinde yaklaşık elli beş bin mil iyi döşenmiş yol inşa ettiler. Bu başarı, imparatorluk genelinde malların, askerlerin ve bilgilerin hızlı ve verimli bir şekilde hareket etmesini sağladı. Roma yolları genellikle kırsal alanlarda doğrudan bir rotayı takip ederek seyahati hızlı ve verimli hale getirdi. Bu yollar kolayca geçilebilecek şekilde inşa edildi ve Romalılar trafik işaretlerini ve mil işaretçilerini kullanan ilk kişilerdi. Ayrıca çoğu otoyolun iyi korunduğundan ve devriye gezildiğinden emin oldular. İkinci, Roma rakamları. Bugün hala kullanılan en popüler sayma sistemlerinden biri olan bu sayıların ilk kullanımı, M dokuz yüz ile sekiz yüz yılları arasında ortaya çıktı. O dönemde mevcut sayma sistemleri karmaşık hesaplamalar yapamıyordu. Roma rakamları, daha verimli bir şekilde iletişimde ve ticarette kullanılabilecek standart bir sayma yöntemi sağlamak için geliştirildi. Ancak bu rakamların sıfırın eksikliği ve kesirleri hesaplayamama gibi eksiklikleri vardı. Buna rağmen bu rakamlar Roma İmparatorluğu'nun çöküşünden sonra bile hayatta kaldı ve filmler, kitaplar ve bugün popüler ve kültürel alanlarda görülen birçok diğer başlıkta kullanılıyor. Bu antik sayı notasyonunun mirasını göstermektedir. Üçüncü, cerrahi aletler ve teknikler. Antik Roma doktorları sadece o dönemde mevcut olan araçları kullanmakla kalmadı. Aynı zamanda birçok yeni alet ve tıbbi prosedür geliştirdiler. Ancak en büyük cerrahi atılımlarını savaş alanlarında gerçekleştirdiler. Augustus döneminde savaşta yaralanan askerlere yardım etmek için bir askeri tıbbi birim kuruldu. Romalılar ayrıca savaş sırasında ani kan kaybını önlemeye yönelik tıbbi yeniliklerde ustalaştılar ve böylece binlerce hayat kurtardılar. Bronz neşter, obstetrik kancalar, kemik matkapları ve forceps gibi aletleri icat ettiler. Ayrıca, ameliyattan önce tıbbi aletleri sıcak suya batırarak dezenfekte eden en eski antiseptik cerrahi yöntemlerinin öncüleri olarak kabul edilirler. Dördüncü, kemerler. Kemerlerin ilk kullanımı Roma medeniyetinden önce olsa da, bu yapı Roma mimarisinde temel bir yapı haline geldi Çünkü Romalılar kemerleri kendi tasarımlarına uyarladılar. Kemerleri iki yüksek kaidenin üzerine yerleştirmenin bir yolunu keşfettiler ve birçok durumda bu yapılar yolları bile kapladı. Bu kemerler, bugüne kadar varlığını sürdüren Antik Roma'nın birçok simge yapısının temelini oluşturdu. Ayrıca birçok köprü bu kemerler üzerine inşa edildi. Aynı zamanda su kemerleri, kanalizasyon sistemleri, amfitiyatrolar ve hatta büyük kolezyum da bu yapılar üzerine kuruldu. Aslında kemerlerin kullanımı, bir binaya destek kirişleri kullanmadan çatı inşa etmenin bilinen tek yöntemiydi. beşinci. Gazeteler. Roma, yazılı haberlerin dolaşımı için sofistike bir sistem kuran ilk imparatorluktu ve bu sisteme Acta Diurna yani günlük olaylar adı verildi. Bu el yazısıyla yazılmış haber sayfaları günlük olarak yayınlanır ve hükümet tarafından M Ö elli dokuz yılından M S iki yüz yirmi iki yılına kadar Roma forumuna asılırdı. Acta Diurna'nın içeriği genellikle siyasi haberler, mahkemeler, askeri kampanyalar, idamlar, büyük skandallar ve benzeri konulardan oluşuyordu. Şüphesiz, eski Romalılar, birçok ilerlemeleri modern teknoloji karşısında unutulmuş olsa da, icatları ve yenilikleriyle kendilerini eski dünyanın en önde gelen imparatorluklarından biri haline getirmeyi başardılar. Bu videoyu beğendiyseniz, beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.